Dünyada da oluyor. Dünyanın da daha fazla intihar olayları yaşanıyor. İşte ülkeler sayıyorlar. Bu ülkelerde daha fazla intihar vakaları aslında. Böyle bir kıyaslama sorunu çözmeye yeter, yani sorunu çözme yolu mudur?
Biz sonuçta kaybedilen bir hayattan bahsediyoruz. Bizim intihar rakamlarımızı dünyanın diğer bölgelerindeki intihar rakamlarıyla kıyaslayarak onlardan çok iyi durumdayız diyemeyiz. Biz şuna bakıyoruz. Biz bu konuda yol alabilir miyiz? Evet, biz bu konuda hala yol alabiliriz. Yani Türkiye'de ortalama yılda 3500 ile 4000 arasında insan intihar sonucu hayatını kaybediyor. Bu neredeyse her gün 10 kişinin ölümü demektir. Dünyada her 40 saniyede bir insan intihar sonucu hayatını kaybediyor. Tabii ki biz öncelikle kendi bölgemizle ilgileneceğiz. Yani dünyanın bir başka bölgesindeki intihar davranışını azaltmak belki bir sağlıkçı olarak bizim sorunumuz ama bölge açısından biz önce kendi bölgemizle ilgileneceğiz. O nedenle bunu farklı bir polemik konusuna getirmek bence doğru bir yaklaşım değil. Burada gerçekten bir halk sağlığı probleminden bahsediyoruz. İntihar bir halk sağlığı problemidir. Halkın sağlığını ilgilendiren bu problemde biraz önce söylediğim gibi her bir bireyin sorumluluğu vardır ve her bir birey buna katkı sağlar. Mutlaka intiharları önleme konusunda çok iyi çalışan politikalar oluşturmamız gerekir ve bu politikaları uygulamamız gerekir. Önemli olan intiharda koruyucu, önleyici tedbirlerdir. Başarı buradadır. Bütün sağlık alanında buradadır.